Herkese hayırlı günler diliyorum. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Philips'in Avent emziğiyle, emziğinden bahsetmek istiyorum size. Ee, takip edenler bilir, yeni bir bebeğim oldu ve emzik tutturma konusunda çok problem yaşadım. Ee, Philips Avent emziğinin güzel olduğunu duydum. Daha doğrusu bir arkadaşım tavsiye etti. Ben de getirttirdim. Ee, kendisinin çocuğunun tek seferde tuttuğunu söyledi. Ben inanmadım. Gerçekten de tek seferde tutabilir mi acaba diye düşündüm. Sonra internetten sipariş verdim. E, hepsi buradan aldım arkadaşlar. İkilisini e, yüz yetmiş beş liraya aldık. sıfır altı ay bu arada. Bebeğim de şu an bir aylık. E, geldi. Dün geldi hatta. Denedim. Temizliğini yaptım. Sonra denedim. Gerçekten de tek seferde tuttu. O kadar zorlanmıştım ki e, diğer birkaç tane daha emzik denedim ve kesinlikle tutmadı. E, midesi bulandı, diliyle gitti. Yani bir türlü tutturamadım. Ama bu emziği gerçekten de tek seferde tuttu. E, yani aldığım için hiç pişman değilim. E, parasının da gerçekten hakkını veren bir emzik. E, normalde eczanelerde teklisi daha pahalıydı. iki yüz küsür fiyatı vardı. İnternetten işte hepsi buradan getirttirdik yüz yetmiş beş liraya. İkili olması da gayet güzel. Böyle bir de kutuda geliyor arkadaşlar. Şu şekilde kutunun içinde zaten. Şöyle ucunu da göstereyim. Evet, emzikler bu şekilde. Ben temizliğini böyle kağıdın üzerindeki gibi yapmadım. Kağıdın üzerinde kutunun içerisine su koyup emzikleri de içine koyup mikrodalgada bekletmemizi istiyor. üç dakika falan. Ama ben normal e, küçük bir kabın içerisinde suyu kaynattım. Kaynamış suyun içerisine koydum. Bir üç ya da dört dakika falan bekledi. Sonra tekrardan yıkadım. O şekilde verdim. Ve gayet de memnunum. Eğer almak isteyen olursa kesinlikle denesin. Yani emzik tutturma konusunda sorun yaşayan kim varsa mutlaka bunu denesin yani. Ben inanmıyordum tek seferde tutabileceğine ve gerçekten de tek seferde tuttu. Çok kolay bir şekilde tuttu. Çok mutluyum şu anda. Yani e, bir anne için çok önemli bir araç aslında emzik. Yani kurtarıcı bir araç. Ah, öyle. Evet, denemek, almak isteyen olursa eğer ya da alma konusunda tereddüdü olan olursa eğer hiç tereddüt etmesin, mutlaka denesin. Kesinlikle parasına değecek bir ürün. Çok sevdim. Mutlaka alıp denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bu emzikte dikkatimi çeken bir şey var. Diğer emzikler gibi mesela tek taraflı değil. İki tarafı da kullanılabiliyor. Ee, mesela damak emziklerde öyle değil. Tek tarafını kullanabiliyorsunuz. Ama bu öyle değil. Onu da belirtmek istedim arkadaşlar.
Dediğim gibi sıfır altı aylık olarak aldım ben. Fiyatları da değişiyor aslında. Daha işte on sekiz aylık olanlar falan biraz daha yüksek ya da emziğin rengine göre değişiyor fiyatı. Büyüklüğüne göre de değişiyor dediğim gibi. Evet abi, benim anlatacaklarım bu kadar. Allah'a emanet olun. Başka bir videoda görüşmek üzere inşallah.